Fanatik. Joao Pedro olmadı, Galatasaray'dan orta sahaya çifte bomba. Galatasaray yönetimi, Graz'da transfer üssü kurdu. Başkan Dursun Özbek ve Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'un kampa katılmasıyla transfere hız verildi. Joao Pedro'yu yüksek rakam nedeniyle eleyen Sarı Kırmızılı kulüp iki yıldız için girişimlere başladı. Milliyet. Galatasaray'da transferin üssü, Avusturya'nın Graz kenti oldu. Sarı Kırmızılılarda Başkan Dursun Özbek ile Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'un kampa katılmasından sonra transfer çalışmaları hız kazandı. Antrenmanda telefon trafiği. Antrenmanı, Başkan Özbek, Erden Timur, Futbol Direktörü Cenk Ergün ile idari ekipten Ayhan Akman ve Uğur Yıldız birlikte beraber izledi. Bu isimlerin telefon trafiği içinde olması dikkat çekti. İdmanın bir bölümünde Doktor Yener İnce'nin, bu isimlerin yanına gidip sohbet etmesi gözlerden kaçmadı. Sarı Kırmızılıların, özellikle sakatlık geçmişi kafa karıştıran, golcü futbolcu Haris Seferovic ile ilgili Doktor İnce'nin görüşlerine başvurdukları iddia edildi. Çift antrenmanla günü tamamladılar. Yeni sezon hazırlıklarını Avusturya'nın Graz kentine bağlı Bad Waltersdorf kasabasındaki devam ettiren Galatasaray, dünü çift antrenmanla tamamladı. Teknik direktör Okan Buruk yönetimindeki sabahki idmanda futbolcular, aletlerle yapılan çalışmanın ardından zamana karşı tam sahada koşu gerçekleştirdi. Sarı Kırmızılılar akşam ise taktiğe dayalı bir program uyguladı. Joao Pedro'dan vazgeçildi. Teknik direktör Okan Buruk ve futbol direktörü Cenk Ergün'ün katılımıyla toplantılar yapan Özbek ile Timur, transfer konusunda radikal kararlar aldı. Sarı Kırmızılıların on gün içinde iki yıldız ismin işini bitirme konusunda kararlı olduğu öğrenildi. Evander ve Amine Harit operasyonu. on numara için Joao Pedro'da rakamların yükselmesi nedeniyle alternatiflerle temas kuran Galatasaray'ın gündemine iki yıldız geldi, Evander ve Amine Harit. Evander, Danimarka Ligi ekiplerinden Midtjylland'da forma giyiyor. Teknik kalitesiyle dikkat çeken ve bonservisi Schalke sıfır dörtte bulunan Harit ise geçen sezonu kiralık olarak Marsilya'da geçirdi. Sarı Kırmızılılar, orta alana altı ve sekiz oynama özelliğine sahip iki isim için de girişimlerini devam ettirecek. Idrissa Gueye ile William Carvalho defteri de henüz kapanmadı. otuz dört maçta dokuz gole katkı sundu. Geçtiğimiz sezon Marsilya'da kiralık olarak forma giyen Amine Harit, Fransız ekibinde sahaya çıktığı otuz dört maçta beş gol, dört asistlik bir performans sergiledi. Güncel piyasa değeri on milyon euro olarak gösterilen Faslı futbolcunun, bonservisinin bulunduğu Schalke sıfır dört ile sözleşmesi ise iki bin yirmi dörtte sona eriyor. Evander'in piyasa değeri yedi sekiz milyon euro. Danimarka ekibi Midtjylland forması giyen Evander ise sekiz ve on numara pozisyonlarında görev yapıyor. U on yedi kategorisinde Brezilya milli takımı formasını giyen yirmi dört yaşındaki oyuncunun değeri yedi sekiz milyon euro olarak gösteriliyor. Sambacı'nın kulübüyle üç yıl daha sözleşmesi bulunuyor.
Hürriyet. Sivasspor'da Olimpiu Morutan sesleri. İlk görüşme gerçekleşti. Sivasspor, yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Yiğidolar, Galatasaray forması giyen Olimpiu Morutan'ı renklerine bağlamak istiyor. Teknik direktör Rıza Çalımbay'ın istediği oyuncular arasında yer alan Morutan ile ilk görüşme gerçekleştirildi. Olimpiu Morutan, futbol kariyerinde ise iki yüz on üç maça çıktı. yirmi gol atan Morutan, yirmi dokuz kez sarı kartla, iki kez de kırmızı kartla cezalandırıldı. Genç oyuncu, Romanya A milli takımında da üç kez forma giymeyi başardı. Rumen oyuncu, geçen sezon ise sarı kırmızılı forma ile otuz üç karşılaşmada görev alırken, üç gol, beş asist kaydetti. Rıza Çalımbay, başkanımız uğraşıyor. Rıza Çalımbay, Morutan ile ilgili görüşmelerin devam ettiğini belirtti. Çalımbay, başkanımız uğraşıyor. Olabilirse iyi olur. Verdiğimiz isimlerden bir tanesi. Gerçekten iyi bir oyuncu. Belki istediği şansı orada bulamamıştır. Türkiye'ye uyum sağlayamamıştır. Bizde olabilir. Avrupa Kupası da oynayacak. Onun için çok çok önemli. Galatasaray'a çok kuvvetli şekilde geri dönmek isteyecektir. Bizim orası bir fırsat olabilir. Neticede bu Galatasaray'a, Morutan'ın düşüncesine bağlı, dedi. Gözden kaçmasın. Galatasaray, Marcão'nun yerini dolduruyor. Görüşmeler başladı, haberi görüntüle. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.